Şimdi gene bir tork sorusu. Gene biz çok kolay sorular yaptığım için biraz daha çok çok daha kolay sorular yapayım dedim. Şimdi burada küçük bir sıkıntı var. Olay şurada bitiyor. Çizimler biraz kötü olabilir ama basamağı veya basamağın altında kalıyorsa eğer bizim kuvvetimizin yönü basamağın tepe noktasında veya basamağın altında, o zaman o çıkmaz. Çünkü ben hani mouse'a şöyle bir kuvvet uygulayarak onu asla hareket ettiremem gibi bu. Yani böyle, böyle gitmez bu. O yüzden şimdi burada direkt demiş ki aa bak basamak tam burasında kalıyor. Ben buraya 1000 ton da uygulasam bu basamak kırılır ama yukarı çıkmaz bu. Bu çıkmaz. F1 yanlış. Şimdi burada bir fake vermiş. Yani kandırmaca yapmaya çalışmış. F3 yazmış ama biz aldanmıyoruz bunlara. F3 de yukarıdan gelmiş. Çok güzel olmuş ama bu da tekrardan basamağın üst noktasında geliyor. Yani hadi 10.000 Newton olsun. Kırsın basamağı ama gene de yukarı çıkamaz. Bu da olmaz. Bir de F2 var elimizde. F2'de diyor ki ben buradan gelirim, bu topu buraya iterim. Bu olabilir. Bu mümkünatı olan bir şey. Yani ne gerek var? Çok kuvvet uygulamanız gerekecek ama olur yani.